İslam'a karşı olan saldırı, daha doğrusu hakka ve hakikate karşı olan saldırı, Adem Aleyhisselam'ın yaratılışı ve meleklere Adem'e secde edin emri üzerine şeytanın bu secdeden çekinmesi, geri durması, ben secde etmem diye isyan etmesiyle başlıyor. Böylelikle yeryüzüne gönderilen Adem Aleyhisselam, yeryüzünde Allah'ın dinini yaşamaya çalışırken karşısına dikilen şeytan onu bu hedefinden saptırmak için elindeki bütün imkanları seferber ediyor. Çünkü şeytanın iddiası Adem'e secde etmeyi reddederken, kabul etmezken ben Adem'den daha üstünüm, daha hayırlıyım türünden bir iddia idi. Ene hayrun min. Ben ondan daha hayırlıyım diyordu. Oysa Cenab-ı Allah kimin hayırlı, kimin hayırsız olduğunu sormuyor. Bir emir veriyordu. Allah emrettiğinde Allah'ın yaratığı olan, Allah'ın mahluku olan bizlere düşen, ister cinler olsun, ister insanlar olsun, ister melekler olsun, semi'na ve ata'na demektir. İşittik ve itaat ettik. Allah'ın bize emrettiği şeyi emri yerine getirip getirmeme hususunda sorgulama hakkına sahip değiliz. Allah'ın emrettiği şüphesiz yerine getirilecektir. Belki yerine getirirken daha içten yerine getirebilelim diye bir hikmet arayışı içerisine girebiliriz. Ama ona göre ben bu emri yerine getireceğim veya yerine getirmeyeceğim diye Allah'ın emrini sorgulamak bizim haddimize değil. Şeytan, iblis böyle bir hadsizlik yapıp da bulunduğu makamdan, mevkiden, statüden kovulunca bunun intikamını almak üzere Allah'a pervasızca, açıkça deklare ederek ben insanoğlunun düşmanıyım, baştan, aşağıdan, sağdan, soldan, önden, arkadan her türlü fırsatları değerlendirerek insanoğlunu yoldan çıkartacağım diye adeta e, düşmanlığını deklare eder. Böyle olunca da şeytan farklı formlarda, farklı kimliklerde karşımıza çıkıyor. Elbette değerli hocam, e, bir malın satıcısı varsa O malın bir alıcısı oluyor. Eğer mal kaliteli ise o zaman onun taklitleri oluyor. Piyasada bir yedek parça almak istediğinizde orijinal mi olsun, çakma mı olsun diye bir amiyane ifade var. Çakması orijinal olmayanı ucuz fiyata bulunabiliyor. Bazı ülkeler var bu tür e, uyduruk mallarıyla meşhur olmuş. Bir takım ülkeler de var kalitesiyle tanınmış. Dolayısıyla e, kalitesiyle tanınan ülkelerin malları taklit ediliyor. Ama üretimi kalitesiz olan yerlerin malları taklit edilmiyor. Buradan da çok rahat bir şekilde anlayabiliyoruz ki eğer bir yerde kaliteli bir şey varsa onun taklitleri çoğalıyor. İnsanlar nezdinde kabul gören, insanların itibar ettiği bir müessese varsa o müesseseye intisap çoğu zaman ehil olmayan kimseler tarafından yapılabiliyor. Şöyle ki kalkıp da kimse ben yalancı şeytanım diye ortaya çıkmıyor. Ama peygamberlik iddiasıyla ortaya çıkanlar oluyor. Ben sahtekarım diye kimse piyasada kartvizit dağıtmıyor. Ama ben mürşidim, ben şeyhim diye piyasada kartvizit dağıtanlar çok oluyor. Böyle olunca buradan anlıyoruz ki insanlar bir şeye itibar ediyorlarsa, rağbet gösteriyorlarsa onun mutlak surette taklitleri piyasaya çıkıyor. Onun için fikri mülkiyet kanunları çıkartılmış. Yani sınai mülkiyetin korunması, fikri mülkiyetin korunması, telif haklarının güvence altına alınması için çalışıyor hukuk nizamı. Niye? Çünkü birileri birilerinin alın terini böylelikle istismar ediyor. Diğer taraftan eğer bir şeyi itibarsızlaştırmak istiyorsanız onun sahtelerini piyasaya sürersiniz. İnsanlar o sahtelerden bizar olurlar, huzursuz olurlar. Dolayısıyla hakiki olanına da iltifat etmezler. Öyle bir meseleyi anlatırlar. Bir uluslararası otomobil markası çok kaliteli otomobil yaptığı halde bir takım mihraklar bunu ele geçirmek isterler.
Firmanın sahipleri müsaade etmeyince bu araçtan alarak işte Amerika'nın meşhur otobanına yüzer kilometre arayla pert bir vaziyette bırakırlar. Böylelikle oradan geçenler görürler, aa derler bu araçlar demek ki çok sakatmış, hurdaymış. Bak insanlar kaza yapmışlar, yolun kenarına atmışlar. Böylece bu markayı itibarsızlaştırırlar ve ondan sonra diledikleri fiyata alma imkanına kavuşurlar. İslamiyet'in ilk doğduğu günden beri münafıkların, kafirlerin yaptığı iş budur. Açıkça Kur'an-ı Kerim bunu bize beyan ediyor. Onlar aminu vecihen nehari vekfuru ahirahu leallehum yerciun. Sabahın ilk vakti iman edin, akşama doğru kafir olun. Belki Müslümanlar sizi görür de onlar da dinden dönerler diye bir propagandaya giriştiklerini Kur'an-ı Kerim bize haber veriyor. Sözüm ona, göya Müslümanların arasına girmişler, İslamiyet'i tecrübe etmişler de İslamiyet'in çok makbul bir şey olmadığını görmüşler, dinden çıkmışlar. Bu şekilde bir takım bizim geleneksel müesseselerimizi, hocalarımızı, hoca olmadı mı dini nereden öğreneceksin? Onun için derler ki hocasız olanın hocası şeytandır. Şeytan ona din öğretir. Şimdi bizim hocalarımıza eğer bu hoca zahiri ilimleri öğretiyorsa ona alim diyoruz. Eğer batini ilimleri öğretiyorsa, yani bir insanın ahlakta kıvam kazanmasını sağlayacak bir eğitim veriyorsa ona şeyh diyoruz, mürşit diyoruz. Şimdi ortada bir sürü türedi şeyhler var. Bunlara bakarak bunlar mı insanlara ahlak öğretecekler diyerek hakiki bu işin erbabını karalamak şeytanlaşmaktan başka bir şey değildir.
Hocam insan e, bir kişi okuyarak, kitapları tahsil ederek, İslam'ı tahsil ederek, efendim e, yıllarca hocalardan okuduktan sonra şeyh olabiliyor mu?
Şimdi Basri Hocam, çocukluktan beri amentü diye bir şeyi okuyoruz, ezberliyoruz. Ne diyoruz? Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi. Yani Allah'a iman ettik. Allah'ın meleklerine iman ettik, kitaplarına iman ettik, peygamberlerine iman ettik.
Peygamberlerin olması, kitapların ayrıca olması gösteriyor ki Cenab-ı Allah her topluluğa bir peygamber, o peygambere de bir kitap veriyor. Böylelikle kitabı öğretmesi, okutması, anlatması, talim etmesi için peygamber görevlendiriliyor. Eğer tek başına kitap yeterli olacak olmuş olsaydı, Cenab-ı Allah kitabı gönderir, insanlar o kitaba bakarak o kitaptan doğru yolu bulmaya çalışırlardı. Nihayetinde kitabı okuyacak olan da insan olduğu için insan istediği gibi kitabı okuma eğilimi içerisine girebilir. Onun için bize Kur'an yeter diyenler Kur'an'ı istedikleri gibi okuma eğilimi içerisindedirler ve kendi okumalarına göre bir din ortaya koyacaklardır. Oysa Cenab-ı Allah Kur'an'la beraber insan oğlunu doğru yola yönlendirmesi için peygamberleri gönderiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son peygamber olarak son kitabın öğreticisi, talim edicisi, muallimidir. Onun öğrettiği şekilde kitabı anlamak ve yaşamak durumundayız. Aksi halde bir takım yanlış yollara, patikalara sapmak söz konusu olabilir. Bu yönüyle bu bir gelenek halinde devam eder. Yani nasıl tıp eğitimi kitaplar üzerinden olamıyorsa, nasıl kimya eğitimi, efendim eczacılık, farklı farklı branşlar, mühendislik kitaplar üzerinden olamıyorsa, muhakkak bir eğitim almak gerekiyorsa, din eğitimi de böyledir. Biz din eğitimini nereden alıyoruz? İlk din eğitimini annemizden, babamızdan alıyoruz. Annemiz, babamız namaz kılarken biz de onların peşinde namaz kılıyoruz. Sizin de şimdi küçük çocuklarınız var, artık büyüdüler ama siz namaza durduğunuzda o da gelip sizinle beraber namaza duruyor, sırtınıza çıkıyor, üstünüze çıkıyor. Dolayısıyla namazın ilk eğitimini çocuk anneden, babadan alıyor. Tabii zamanımızın çocukları bu anlamda biraz şanssızlar. Şöyle ki anne baba artık çocukları e, deccal olan televizyonun önüne itmiş, ekranın önüne itmiş. Oradan çocuklar farklı bir e, dünyaya yönlendiriliyorlar.
Onun için bir de bakıyorsunuz ki çocuk bir laf etmiş, sen bunu nereden duydun? Nereden duyacak? Baş muallimden, baş öğretmenden duydu. yirmi dört saat kesintisiz eğitim veren öğretmenden duydu. Daha ne kadar kötü şeyler duydu da çocuk onların bir kısmını yine e, söyleyemiyor, çekiniyor ama iç aleminde, e, deruni dünyasında büyük tahribatlar meydana geliyor. Onun için çocuklarını kurtarmak isteyen aile evine ekranı sokmaz. Diyeceksin ki hoca sen evine ekranı sokmadın mı? Nerede o e, yüreklilik bizde? Ama maalesef bunun büyük bir acı olduğunu, bunun büyük bir kayıp olduğunu ifade etmek gerekiyor. Bırakın hocanın evine e, ekranı sokmamasını, hoca ekrandan kendini kurtarabilmiş değil. Dolayısıyla bizim evvel emirde e, dinimizi öğrendiğimiz müessese anne baba olduğu için anne babanın bu noktada vazifesini yerine getirmesi gerekiyor. Şimdi mesela soruyorsunuz babaya, gerçi anne de aynı duruma düştü. Çocukların rızkı için uğraşıyoruz. Çocukların en büyük rızkı dinleridir, imanlarıdır. Onların muhabbetle yetişmeleridir, sevgiyle yetişmeleridir, Allah sevgisiyle yetişmeleridir. Şimdi bu o kadar acı bir şey ki burada şunu da müsaade ederseniz dile getireyim. Zaman zaman bir takım gençlerle muhatap oluyoruz. İşte getiriyorlar, hocam bu delikanlı ateist olmuş, bununla bir konuşur musunuz? Sanki hocanın öyle bir hüneri var, yani konuştuğu kimseyi yola getirecek. Yok öyle bir şey. Kaldı ki e, senin birini bulup getirmen e, ve hocanın önüne koyman ona bir fayda sağlamıyor. İnsanlar akranlarından etkileniyorlar. Artı bir iki yaş ondan etkileniyor. Ama hocadan etkilenebilmesi için şartlanmış olarak gelmesi lazım. Kendisi isteyerek gelmesi lazım. Doktordan da aynı şekilde. Fayda görebilmesi için benim muhakkak doktora gitmem diye lazım diye kendisinin söylemesi lazım. Şimdi çocuğu dinleyince görüyorsunuz ki, Basri Hocam burası çok önemli bir nokta. Lütfen ana babalarımız hepimiz bu noktaya dikkat edelim. Çocuk babasından veya annesinden şiddet görmüş, küçükken ses çıkartamamış. Belli bir çağa gelince anadan babadan intikam almak istiyor. Nasıl intikam alacak? Anamı babamı en çok ne acıtır diyor.
İşte benim dinsiz, imansız olmam acıtır diyor. O zaman ben ateist oldum diyeyim diyor. Ben namaz kılmıyorum diyeyim diyor. İşte ben Kur'an'dan nefret edeyim diyeyim. Böylelikle anneden babadan intikam alayım diye düşünüyor. Halbuki sorsan hacı abime, o gecesi gündüzü, gündüzüne katmış, çoluğunun çocuğunun nafakasını temin etmek için yırtınmış, çırpınmış, uğraşmış ama çocuğuyla vakit geçirmeyi ihmal etmiş, onu kucaklamayı ihmal etmiş, onunla arkadaş olmayı ihmal etmiş, çocuğuna sevgi gösterememiş, belki aile içi kavgaların faturası çocuğa çıkmış. Çocuk küçük yaşta büyük travmalar yaşadığı için bunların hepsini e, dine, imana fatura etmiş. Niye? Çünkü anayı babayı nereden acıtacağını keşfetmiş çocuk. Dolayısıyla eğer arkamızda bir yumurta sepeti varsa değerli hocam, bunun hesabını, kitabını iyi yapmamız gerekiyor. Çocuklarımızın manevi eğitimlerine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Nasıl bugünlerde bir mikrop almasın diye herkes maske takıyor, eldiven takıyor, efendim steril ortamlara girmeye çalışıyor. Her yerde elinize bir şey tutuşturuyorlar. Kimi yerde kolonya, kimi yerde e, ne diyorsunuz ona? E, dezenfektan tutuyorlar. Ellerimizin derileri soyuldu, aman mikrop kapmayalım diye. E bu çocuklar da çok hassaslar. Yani bu ve özellikle bebeklikten itibaren çocuklar e, mana aleminden geldikleri için çok çabuk etkilenebiliyorlar. En ufak bir mikrop onların e, iç dünyalarını mahvedebiliyor. Dolayısıyla çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bundan sonra çocukların aklı başına gelmeye başladıktan sonra onları tatlı tatlı güzel bir Müslüman yapmanın endişesi içerisinde olmamız gerekiyor. Biraz belki cevabı unuttum, bilmiyorum. Ee, inşallah faydalı olabilmişizdir. Dolayısıyla bu mücadele devam edecek. Biz yangından ilk kurtarılacak e, şeyler diye yazar bazı şeylerin üzerinde. E, yangından ilk kurtarılacak olan e, ku enfusakum ve ehlikum, kendinizi ve çoluğunuzu çocuğunuzu koruyun. Bu yangından, bu maneviyat yangınından, bu dinsizlik yangınından kendimizi ve çoluğumuzu çocuğumuzu, sözümüzün geçtiği kimseleri kurtarabilecek bir çalışmanın içerisinde olmamız gerekiyor. Bunun telaşı içerisinde olmamız gerekiyor. Çok zengin olabiliriz. Zannederiz ki ya parayla her şeyi satın alırız. Parayla hiçbir şey satın alınmıyor. Parayla hep lüzumsuz, fuzuli şeyler satın alınıyor. Ben basit bir şey de tecrübe etmişimdir. Nerede pahalı ilaç var, o çok da böyle faydalı olmayan bir ilaçtır. Ama bir ilaç bakıyorsunuz çok hayati, en ucuz ilaç ondur. Dolayısıyla para hayal satıyor sadece. Hayal satın alınıyor. Parayla değil.
Dolayısıyla çoluğumuzla çocuğumuzla ilgilenmemiz gerekiyor. Beceremiyorsak uzmanlarına danışmamız, bu işin peşinden koşmamız, koşturmamız gerekiyor.